Büşra, ailesinin hafta sonu tatili için birkaç günlüğüne tatile gitmesinin ardından evde tek başına kalmıştı. Başta korku duygusunu pek de ciddiye almadı. Evde yalnız kalmanın, kitap okumak, televizyon izlemek gibi fırsatlar sunduğunu düşündü. Ama gece yaklaşırken evdeki sessizlik ona garip gelmeye başladı. Saatler ilerledikçe eski evin duvarlarından gelen çıtırtılar giderek artıyordu. Büşra bu seslerin her zaman duyulmadığını fark etti. Sanki evin içinde bir şey vardı. İlk başta şeytan ürkekliği dedi, biraz da alaycı bir şekilde. Ama gece geç vakitlere kadar korkusunu yenecek cesareti bulamadı. Elindeki telefonun ekranı ışıldarken her an bir şeylerin pat diye karanlıkta belirip ona doğru yaklaşacağını hissediyordu. Birden mutfaktan duyduğu bir ses onu irkiltti. Yavaşça kalkıp kapısını biraz araladı. Evdeki tek ışık salonun köşesindeki lamba ve bu lamba evin diğer köşelerine neredeyse hiç ışık bırakmıyordu. Ayakları neredeyse yerden kesilerek mutfağa doğru adım attı. Fakat kapı ardında hiçbir şey yoktu. Sadece bu kadar değildi. Birkaç dakika sonra bir ses koridordan gelmeye başladı. Hafif bir tıkırtı, sonra bir hışırtı. Ardında ise sanki biri derin derin nefes alıyordu. Büşra'nın kalbi hızla çarpmaya başladı. Gözleri karanlıkta her şeyi seçmeye çalıştı. Fakat her şey flu ve garip görünüyordu. Birden salondan gelen bir ses, bir şeyin yere düşmesiyle tüm sessizliği birinci bozan büyük bir gürültüyle ona çarptı. Hızla geri dönüp koridorda ilerlemeye başladı. Ama adımlarını hızlandırdıkça o nefes sesi de daha da yaklaşıyordu. İçinde bir korku vardı ama ne olduğunu görmek zorundaydı. Büşra sonunda salona koşarak girdi ve şaşkın bir şekilde baktı. Odayı karanlıkta araştırdı fakat hiçbir şey yoktu. Tam o sırada evin içinde bir gölge mutfaktan çıktı ve onun karşısına dikildi. Büşra korkuyla bağırmaya çalıştı ama sesini çıkaramadı. Gölge hiç hareket etmiyor gibiydi. Yalnızca onu izliyordu. Büşra ne olduğunu anlamadan bir anda ışıklar yanmaya başladı. Her şey o kadar korkutucuymuş gibi görünse de aslında evdeki eski duvarların ve mobilyaların garip şekilleri yalnızca hayal gücünün kurduğu bir korku imgesiymiş.